Sizlere hem bilgilendirici hem de eğlenceli içerikler sunarak keyifli vakit geçirmenizi sağlıyorum. Düşünmenizi, tartışmanızı sağlayacak içerikler hazırlıyorum. Her videoda sizleri düşündürecek ve tartışmaya teşvik edecek konulara yer veriyorum. Aramızda hep sıcak ve samimi bir ortam var. Kendinizi evinizde gibi hissedeceksiniz. Bu kanalda sizlerle birlikte sıcak ve samimi bir ortamda keyifli vakit geçiriyoruz. Sizin fikirleriniz de bizim için çok önemli. Sizlerden gelen yorumlar ve önerilerle videolarımızı şekillendiriyor ve sizlere daha iyi içerikler sunmaya çalışıyoruz. Yorumlarınızla videolarımızı şekillendirebilir, önerilerinizi paylaşabilirsiniz. Sizlerden gelen geri bildirimler bizim için çok değerli ve her zaman dikkate alıyoruz. Her videoda sizden gelen geri bildirimleri dikkate alarak kendimizi geliştiriyoruz. Sizlerin yorumları ve önerileri sayesinde her geçen gün daha iyi içerikler sunmaya çalışıyoruz. Güncel konularda daha bilinçli olmak, eğlenirken öğrenmek ve kendi fikirlerinizi oluşturmak istiyorsanız hemen abone olun. Bu kanalda güncel konular hakkında daha bilinçli olmanızı sağlayacak içerikler sunuyoruz. Bildirim zilini de açmayı unutmayın ki yeni videoları kaçırmayın. Yeni videolarımızdan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Unutmayın, bu kanal sizinle daha da güçleniyor. Sizlerin desteğiyle bu kanal her geçen gün daha da büyüyor ve güçleniyor. Siyasetten dizi eleştirilerine, günlük hayat tüyolarına kadar her şey burada. Keşfedecek çok şeyimiz var. Bu kanalda siyasetten dizi eleştirilerine, günlük hayat tüyolarına kadar her konuda içerikler bulabilirsiniz. Hadi o zaman hemen abone olun ve bu yolculuğa bizimle katılın. Görüşmek üzere. Sizleri de aramızda görmekten mutluluk duyarız. Hemen abone olun ve bu keyifli yolculuğa bizimle katılın. Görüşmek üzere.